Karar anına geldik. Çakır ailesi bizimle beraber. Daha doğrusu benim yanıma geldiler. İremciğim, nasıl geçti evleriniz?
Çok güzeldi bana göre. Bence çok güzel gezdik, dolaştık. Değil mi Turgut abi?
Tabii tabii tabii.
Sencesi. Bakalım onlarcası nasıl?
Bence.
Nasıl geçti?
İyi geçti. Şöyle her evin tabii ki kendine göre artıları, eksileri vardı.
Tabii ki.
Hepsi birbirinden güzeldi. Gerçekten karar vermek çok zordu.
Teraziye koyduk mu?
Koyduk, hepsi eşit geldi.
Oo.
Sonra,
Eşit ağırlıkçı.
Evet.
sonra bizim bey,
Sonrası var.
Yiğit'in ikinci evi.
Yok, daha vermedik, düşünüyoruz.
Yiğit'in birinci evi.
Biz biraz daha düşüneceğiz, kararımızı vereceğiz.
Size böyle bir beş dakika müsaade edelim. Siz bir tekrardan konuşun
tamam,
İstişare yapın.
Turgut abiyle, bir istişare edin.
Tabii, tamam,
yapalım,
Aynı ev mi, ne düşünüyorsunuz?
tamam, daha iyi olur.
Biz sizleri bekliyoruz.
Tabii tabii.
Daha sonrasında açıklarsınız kararınızı.
Evet. İzleyicilerimize açıklayacağız.
tamam.
Evet, o zaman bekliyoruz.
Biz düşünmeye.
Şurada sizi alabiliriz.
Evet, şöyle buyurun.
Çakır ailesi gerçekten çok tatlı.
Çok tatlılar.
Aras'cığım bak senin için burada annen, baban, İrem ablan, Yiğit abin çalışıyor.
Evet, hepsi senin mutlu olman için. Şimdi onları bekleyelim.
Bakalım hangi evi seçecekler? İrem'in evlerini mi, benim evlerimi?
Birazdan sizler de bizler de öğreneceğiz. Görüşmek üzere.
Yiğit'in birinci evi, yatak odası ne demiştik hatırla bakalım.
Vallahi güzel değildi.
Güvensizdi biraz.
Güvensizdi yani. Çok yere yakın yani.
Bir de yukarıdan görüyorlardı.
Evet ama sen salonu çok beğendin.
Salonu çok beğendim, şekli tam bize göre.
Kare demiştik.
Kareydi, güzeldi.
Mutfak senlikti.
Güzeldi.
Değil mi? Sen mutfak beğenmişsin.
Mutfak çok güzeldi. Bayıldım eşyalarına.
Dolaplarına falan bayıldın.
Çok beğendim.
Aras'ın odasına ne demiştik?
Hmm, küçüktü biraz.
O biraz da ışık almıyordu değil mi?
Evet.
Aynı yerde oturduğumuz arkadaşı, Aras'ın arkadaşı değil mi?
Sokakta.
Orada oturuyordu yani.
Çok büyük sürpriz olacaktı değil mi?
Tabii Aras'a da büyük sürpriz olacaktı. O harikaydı yani. Elif, Yiğit'in ikinci evi, salon güzeldi.
Güzeldi. Balkon.
Havuza bakıyordu.
Antre nasıldı?
Elif, ya antrebe çok sıkıcıydı Elif ya. Ama yani ama ama o şey manzaraya karşı da yani o artık ufak bir kusur.
Dardı ama tek de
Tabii canım.
ya bahçeye bayıldım.
Ee, bahçesi.
Aras orada çok mutlu olacak.
E, biz oturacağız orada.
Havuzdan çıkmayacağız.
Evet, arkadaşları geleceğiz.
Komşularımızla çay kahve içeceğiz bahçede.
Semaver. Tabii çay içeceğiz orada en azından. Sadece ne vardı? Bir lavaboda ufak yapmışlar lavaboyu.
Banyo. Ha biraz aşağıdaydı.
Ha, aşağıda kaldı, aşağıda kaldı. Ama o da
Evet. İrem'in birinci evine gelelim.
İrem'in birinci evi
Odalar genişti. Güzeldi. Aras'ın odasını hatırla. Aras'ın odası yapacaktık.
iyi miydi? Aras'ın odası genişti değil mi?
Güzel, çok ferahtı.
Geniş, ferah. Ferahtı.
Yani hepsinden daha ferahtı sanki o.
Evet.
Balkondan bakınca o sokak biraz bana yalnız, kimsesiz bir sokak gibi geldi böyle.
Boğucu mu geldi? E tabi o siteyi görünce onun yanında
Tasvir edemiyorum. Belki o siteden sonra onu görmemek lazım.
tabii ki.
Önce onu görseydik kesinlikle değil mi?
Ay, evet, evet, evet.
Ya İrem'in ikinci evi, o da çok güzel. Onun da her türlü arası için bütün imkanlar var. Ama biraz toplu ulaşmaya uzak değil mi Elif?
Bahçesi uzaktı, bahçesi, peyzajı muhteşemdi. Orada bir de yerler yere kadar salondan, camlar yukarıdan yere kadar sırf camdı.
Ama Elif o işte bizim kışın ısınmamıza tabii çok yakıt gelir yani o biraz sorun teşkil eder bize.
Hatırla. Çok mu gelir doğalgaz? Arasın odası için düşündüğümüz yer çok ferahtı.
Yoksa cam aydınlık, evet aydınlık olarak çok güzel ama ısınma problemi yaşarız.
Isınma olur.
İçinde yok yok ama e bir de aidat sorunumuz var.
Ay aidat da var burada değil mi?
E bir de bütçeye bize yük olacak o.
Çok olur. Gitti geldi yol parası çok olur.
Tabii aynen, aynen. Toplu ulaşıma uzak.
Çocuğun okuluna uzak.
Yoksa güzel yani banyo, banyo biraz gene ufak gibi.
Yani güzel ama
Benim düşündüğümü düşünüyorsun.
kesinlikle ben tahmin ediyorum.
Ben de, ben de. O zaman ne yapalım?
Gidelim.
Gidelim Yiğit'le İrem'e kararımızı açıklayalım. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Hadi hadi.
<laughs>
Çakır ailemiz hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Yüzlerde bir kararlı ifade var ikinizde de.
Evet.
Kararlar verilmiş gibi. Bugün sizin yuvanız hangisi? Artık açıklayalım mı? Sevgili izleyicilerimiz de bekliyor.
Ben de bekliyorum sabırsızlıkla.
Açıklayalım mı?
Hayatım açıklayalım mı? Sen açıkla istersen.
Açıklayalım mı? Merak içindeler.
Sen açıkla, açıkla.
Aras, yeni evin
Ben mi açıklayayım?
Sen açıkla.
açıklanıyor birazdan.
Bizim yuvamız,
Evet.
bizim yuvamız Yiğit Bey'in ikinci evi.
Evi! Hiç şaşırmadım biliyor musun?
Çakır ailesinin yuva olarak seçtiği, Yiğit'in gösterdiği ikinci evi hatırlayalım.